Bu akşam NOW TV ekranlarında izleyiciyle buluşan "Ben Leman" dizisinin yeni bölümü, Leman'ın intikam planında vites yükselttiği anlara sahne oldu. Leman, Şahika'yı bitirmek için kurduğu ilk oyunu başarıyla tamamladı. Ancak bedelini sevdikleri ödemeye başladı. Cezanın Ada'ya kesilmesi, Leman'ın tüm planını tepetaklak etti. Kimliğini itiraf edip oyunu bitirmeye karar verdiği anda her şey değişen Leman, geri adım atmak yerine daha sert bir misilleme kararı aldı. Artık kuralları o koyuyor ve hedefinde sadece Şahika değil, onun en yakınındaki isimler var. Leman, Şahika'yı köşeye sıkıştırmak için onu yeni bir oyunun içine soktu. Bu oyunun merkezinde ise Şahika'nın dostlukları, yani Suzi ve Mine ile olan ilişkisi yer aldı. Leman'ın ustaca yaydığı şüphe tohumları, bu üç kadının sakin hayatlarına bir korku bulutu gibi çöktü. Üç kadın, farkında bile olmadan kendilerini Leman'ın zekice kurgulanmış intikam oyununun ortasında buldu. Leman'ın amacı sadece Şahika'yı cezalandırmak değil, aynı zamanda kasabanın derinliklerine gömülmüş en karanlık sırları da ortaya çıkarmaktı. Şahika'nın etrafına yüklediği şüpheler, bir domino etkisi yaratarak büyük bir sırrın patlamasına neden oldu. Bu sır, kasabadaki dengeleri temelden sarsacak cinstendi. Leman, intikam planının her detayını ince ince hesaplamıştı. Ancak planında tek bir değişkeni hesaba katmayı unuttu: aşkı, yani Demir'i. Leman'ın hesaplaşma yolculuğu, Demir ile olan duygusal karmaşası yüzünden beklenmedik bir yöne doğru savruluyor. İntikam ateşiyle kalbinin sesi arasında kalan Leman, bu zorlu sınavı nasıl verecek? Bu akşamki bölümde Leman'ın intikamının boyutu genişlerken, kasabanın yüzeyinin altındaki bütün yalanlar ve ikiyüzlülükler de açığa çıktı. Leman, bu zorlu mücadelede hem geçmişinin acılarıyla hem de Demir'e karşı hissettiği duygularla savaşmak zorunda kalacak. İzleyiciler, Leman'ın yeni ve daha acımasız kurallarının Şahika ve dostlarına ne yapacağını merakla takip ediyor. Ben Leman, cumartesi akşamlarının en çok konuşulan dizisi olmaya devam ediyor.